Arkadaşlar merhabalar. Bugün Brezilya'nın en iyi oyuncusu olan Samuel Bassotto'nun e, kupada main destesi olarak oynadığı köstebek destesiyle oynuyoruz. E, bir e-sporcu olarak tabii ki farklı destelerle de oynasa da çoğu zaman e, kupada özellikle bu köstebek destesini oynuyor arkadaşlar. Hatta dünya finallerinde de e, Domini'ye karşı bu destenin bir benzerini oynamıştı. Cellat almıştı Tazı'ya anti diye. Dünya finalinde de bu destenin bir benzerini oynamıştı. Kupada da zaten genel olarak bu desteği oynadığını veya çoğu zaman bu desteği oynadığını söyleyebilirim. E, hatta arkadaşlar bir keresinde bu desteğiyle oynuyordu ve karşıma gelmişti. Bassotto'yu direkt üçlemiştim, onu da söyleyeyim. E, ama birazcık çirkefleşmişti sonrasında. Ağlama emojileri falan, iskelet ağlama emojileri falan spamlamıştı. İşte bu e, C R L parmak e, hakaret emojisini falan atmıştı. O, bu da böyle bir anımdır. Kendisini de üçlemiştim. Evet, e, ama bu desteği oynuyor tabii. Güzel bir deste. Onu da söylemek lazım. Büyülü okçuya atalım. Tamam. Evet, o kasırga bilmiyorum gerek var mıydı ama e, bir köstebek deneyelim. Hatta şuraya bir varil atacağım, o vurmasın. Tamamdır. Evet, bir köstebekte şansımızı deneyelim. E, bu arada rakip mezarlık oynuyor. E, özellikle büyülü okçumuzu falan iyi kullanmamız lazım. Şu an mezarlık gelir mi mesela? Tamam, şöyle top arabası atalım. Güzel. Fena değiliz. Özellikle ana kuleyi e, açtırmamamız lazım. O biraz önemli. Nasıl yapabiliriz? Bu arada Goblin kafesi oynuyor. Bu da ayrı bir ilginç. Genel olarak hani mezar taşı oynanır. Ama kendisi Goblin kafesini tercih etmiş. Kendi tercihi diyelim. Şu anda hasarda çok az önde olsak da biraz daha vurmamız lazım. Arkadan altın şövalyeyi de atıyorum. Valkür gelebilir, bir şey atabilir oraya. Aynen. Tamam. Bu arada rakip e, varilini de harcadığı için şöyle bir büyülü okçu deneyelim. Tamam. Şöyle bir kasırga yapalım bu arada. Şöyle hatta oraya bir vuralım. Güzel. Rakip de kasırga yaptı. Ee, şöyle elektro büyücü yeterli olacaktır. Sonrasında da hatta bir köstebek atana da çıkabiliriz. Hatta şöyle iniş hasarıyla alalım. Güzel. Hemen bir köstebek atağına çıkalım. Ne gelecek oraya? Valkür'ü de harcadı şu an. Buz büyücüsü var elinde. Vur kuleye. Çok güzel bu arada. Elektro. Bir tane daha vursan iyi olacaktı ama sorun değil. Hemen buradan e, top arabası. Mezarlık gelirse büyülü okçuyu böyle atmayı düşünüyorum. Menzilde zaten uzak bir kart olduğu için, fazla bir kart olduğu için daha doğrusu. E, bu şekilde attığımız zaman mezarlığa karşı en etkili haliyle e, bize hizmet edecektir diyelim. Tekrardan arkadan altın şövalyeyi attım. Şöyle elektroyu da atalım buradan. Zehir gelebilir.
Evet, yine bu arada kasırga geldi. Rakip bir garip kasırga kullanıyor diyebilirim. Tamam. Top arabası atalım. Biraz fazla iksir harcadı. Yani mezarlığı da bu arada son iksiri ile falan attı. E, bu arada dondurma varmış. Normalde yani e, bu destenin zaten normali klasik mezarlıktır ama kendisi dondurma oynuyor. Hemen şöyle köstebek altın şövalye hata yapalım. Uçuralım şöyle de. Uç orada. Kuleye de uçsan iyiydi de. Neyse, bu arada top arabamız hala çalışabilir. Güzel bu arada goblinlerle güzel bir hasar verdik. Bununla birlikte rakibin e, iksir anlamında da ben çok olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tamam. Şöyle bir elektro atalım. Hayalet orada çalışacaktır. Dondurma falan gelir mi? Şöyle arkadan yine de biz bir varil atalım. Tamam. Bir köstebek. E, altın şövalye atmayacağım çünkü muhtemelen Valkür atabilir. Yavru ejderle de rahat bir şekilde durdurdu. Evet, yine hafif vurduk bu arada. Hasar anlamında öndeyiz. Buradan bir büyülü okçu. Evet, rakip yine hata çıktı. Şöyle altın şövalyeyi atalım. Tamam. Bu arada dondurmayı hafif bir fail attı diyebiliriz. E, aralıklı bir şekilde atıyorum arkadaşlar. Zaten amacım o. Kartları aralıklı atıyorum ki dondurmayı hepsini atamasın. Güzel bu arada. Tamam. Büyülü okçu bu arada kuleye vurabilir. Tamam, sıkıntı yok. Yine de bir tane vurdu büyülü okçu. Hemen şöyle arkadan hayalet atıyorum. Mezarlığa karşı kartlarımızı biriktirelim. Sonra da hata çıkalım. Tamam. Buradan e, büyülü okçu. Buradan bir e, elektro büyücü. Dondurma attığın anda varile atacağım. Çok iksir harcadın. Hem biz kule canlarımı, kule canlarımızı eşitlemiş olduk. Bir de e, köstebeği daha çok önden atıyorum. Ana kulesini açmasın diye. Tamam, şöyle e, atalım. Buradan bir büyülü okçuyu atacağım. Şöyle hatta bir kasırgayla çekelim mi şöyle? Vur yavru e, büyülü okçu. Tamam. Şöyle altın şövalyeyi de attım buradan. Uçuralım onu. Tamam. Buradan köste e, hayalet direkt köstebek spamlayacağım arkadaşlar. Çünkü o da gelecek. E, buradan bir de barbar varili yapalım. Eğer ki dondurma gelirse kasırga atarım. E, bu arada goblinler vuruyor. Şöyle bir büyülü okçu kasırga yapalım. E, vur orada. Ve inanamıyorum, vuramadı ya. Tamam, şöyle hayaleti attım. E, varili falan da atıyorum. E, ve kazandık diyebilirim. Tamamdır. Yani zor bir maçtı. E, birkaç hafif hatam vardı ama genel olarak güzel oynadık. Özellikle rakibin ana kuleyi açması bizim için bir sıkıntı olabileceği için e, ondan dolayı köstebeği genel olarak önden atmayı tercih ettim. Güzel oynadık. O sonda kasırgaya hafif bir fail attım. Hani orada belki büyülü okçu vurabilirdi ama onun dışında genel olarak güzel oynadık. Evet, Xerox geldi. F F R Auyun. Evet, bu arada çok hızlı bir başlangıç. Evet, top arabasını yanlışlıkla arkadan attım. Tamam.
Şimdi bir köstebek deneyelim. Biraz e, hızlı bir atak yaptı. Köstebeği attım. Evet, bu arada iskelet ordusu olacağını tahmin ediyordum kasırga elimde. Evet, yakalamış olabiliriz şu anda. Evet. Biraz fazla iksir harcadı. Top arabası da gidiyor. Son iksiriyle oradan bir şey atabilir. Evet, Tomruğu attı son iksiriyle. Ve top arabası şu anda kuleye kilitlenmiş durumda. Güzel. Yani biraz fazla vurdu. Belki sevindi ama işte böyle e, gereksiz bir şekilde hata çıkarsa biz de avantajı değerlendiririz ki iskelet ordusu olduğunu da biliyordum zaten. Kasırgayı elimde tutmuştum. Yani bu şekilde hızlı hızlı ataklar yapmak yerine biraz daha rakibi çözüp biraz daha küçük ataklar yapılabilir. Hemen hayaletle keselim onu. Güzel. Sağlı sollu güzel vurduk. Büyülü okçuya atalım. Yani aslında atmama da gerek yoktu ama rakip üzerinde bir baskı kuralım. E, çünkü rakipten iksir anlamında e, bir avantajımız var. Bunu da değerlendirelim. Güzel. O top arabasını alsa da büyülü okçu gider vurur. Şu anda e, top arabası da tanklıyor. Büyülü okçu git vur. Güzel, bir tane daha. Bir tane daha vur. Son bir vuruş daha. Mükemmelsin. iki yüz bire kadar düşürdük. Tamam. Şöyle varile atalım. Şunu çekebilir miyiz? Şunu da bir ana kuleye çekelim. Umarım gidersiniz bu arada. Git ileri. Güzel. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tertemiz ana kulemizi açtık. E, fıçıyı savunduk. Şu anda durum bizim için mükemmel. Yani bundan sonra maçı kazandık bile diyebiliriz. Tamam. Yani gördüğünüz üzere böyle ataklara devam ettiği sürece zaten kazanamayacak. Şöyle arkadan bir köstebek deneyelim. E, çünkü köstebek için en önemli kartlarından birisi olan iskelet ordusunu attı. O yüzden arkadan atıyorum şimdilik. Evet, efsane bir hamle arkadaşlar. Hani hamleyi gördünüz mü? Yani evet, durdurdu ama elli altıya kadar düşürdük. Bundan sonra savunmaya yatıyoruz. Arkadan altın şövalye atalım. Fıçı elim, e, varil elimde, kasırga elimde. Mükemmel bir şekilde savunup otuz saniyede bu maçta kazanmayı hedefliyorum. Hatta şöyle atalım. Bu büyülü okçunun da açısını böyle hesaplamak önemli. Büyülü okçuda hafif bir geometri gerekebilir kullanırken. Karşı kuleye de temas ettirmek açısından. Top arabasını atalım. Şöyle hafif arkadan atalım. E, ardından da biz onu yemeyiz bu arada o fıçı şeyini. Onu söyleyeyim. E, elli altı can kaldı. Şöyle bir köstebek atalım. Köstebeği de alamayız oraya ama. E, dünya finallerinde olmuştu arkadaşlar. İki canla kazanmıştı. Evet, orayı e, bir kasırgaya alırız. Şöyle bir varil atalım. Hatta normal bir şekilde almayı deneyelim mi? Şöyle ilk başta bir hayalet atalım.
Güzel. Ee, Köstebek'le bakalım alabilecek miyiz orayı? Köstebek kaç vuruyor bu arada bilmiyorum. Alıyor muyuz? altı can kaldı. Evet. Alacak mıyız? Evet, son anda vurdu ve e, kazandık. İyi oyundu diyelim. E, bu şekilde aslında hamlelere de gerek yoktu ama e, yine de denemek istedim şansımı. Bu arada dalga geçmek amacıyla falan yapmadım. Yanlış anlaşılmasın. Bu arada top arabasını yapmışız sanırım. O top arabasının e, ustalığını da alalım. Evet, buradan dokuz bin altında tertemiz alalım videoda. Videonun şansına top arabası dört seviye ve bir milyon yedi yüz bin altınımız var. İleride belki kırk beş bin abonede veya elli bin abonede de artık ne kadar altın birikirse böyle kartlarımıza basmak istiyorum. Evet, şu anda yedi galibiyetliyiz. Güzel gidiyoruz. Bir maç daha girelim. Evet, Dark Star geldi. Bu arada videomuz on dakika olmuş. Böyle arada bakıyorum, hani e, ayarlamaya çalışıyorum. Hani bir kesim var böyle ortalama az falan isteyen arkadaşlar var. Bir kesim var uzun isteyen arkadaşlar var. Bu yüzden ikisini de ayarlamaya çalışıyorum. Evet, madenci kontrol olabilir mi? Şöyle buradan elektroya attım bu arada. Ne gelecek? Evet, bu arada e, altın şövalyeyi kaçırdık. Güzel. Ana kuleye çekebiliriz onu. Tekrardan ana kulemizi açalım. Özellikle arkadaşlar hani kendinize yapabileceğiniz Clash Royale'deki en iyi yatırımlardan birisi bence kasırga kullanmayı öğrenmek olur. Çünkü Clash Royale'deki en güzel şeylerden birisini yapıyorsunuz. Ana kule açıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şeye mesela deve şimdi bir kuleyle vurmak var, bir de iki kuleyle vurmak var. Yani düşünün ne kadar güzel bir şey olduğunu. Yani bu yüzden sizlere tavsiyem kasırgayı öğrenin. Yani kasırga kullanmayı öğrenin. Ee, yani ana kule açmayı öğrenin. Bunlar gerçekten çok mükemmel şeyler. Evet, gördüğünüz üzere bakın şu anda iki kulemiz birden aktif bir şekilde çalışıyor. Orada mesela ana kulemiz açık olmasa yüz hasar, iki yüz hasar daha fazla yerdik belki. Yani bir canın bile önemli olduğu bir oyunda ana kuleyi açıp savunmamızı çok daha mükemmel bir hale getirmek bizim için efsane. Şimdi madenci geldi, dev geldi, mini Pekka falan geldi. Biraz garip bir deste. Bu arada geç kaldık onu atmaya, uçacak muhtemelen. Evet. Birazcık daha hızlı olup <laughs> maça odaklanmamız lazım. Şimdi arkadan top arabasını atalım. Savunması aslında güçlü bir destemiz var. Çoğu desteğe karşı diyebilirim. Hafiften böyle e, hava kartları olarak Pekka'ya da benziyor spam yönünden. Şu elektroyu atalım. Bakın madenci gördüğünüz üzere orada madenciye kilitlendi. Daha doğrusu ana kule. Güzel bu arada. Rakibin depremi var. Yani bu anlamda e, iş yapabiliriz. Hatta şöyle bir altın şövalyeyle gidelim. Özelliğe hemen basıyorum. Mini Pekka gelebilir. Tamam.
Vuracak mıyız? Hayalet atalım. Savunmaya dayalı bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Çünkü benim kartlarıma öyle tam olarak ulaşabilen bir deste değil. Şu an atağa çıkabiliriz ama. Hayalet de gidiyor. Orada destekleyecektir. Büyülü okçu atalım şöyle. Yarasa falan gelirse. Ya aslında atabilirdik ama yani çok gereksiz iksir zararına girerdik. O yüzden savunmaya geçelim. Büyülü okçuyu burada kullanalım. Ee, şöyle buradan altın şövalyeyi de atıyorum. E, kasırga atmak yerine mesela şu an kart biriktirmek bence daha mantıklı. Yani dev belki bir tane daha vursun ama yani onun gelişi çok daha güzel olur. Şimdi bakın buradan e, hayaleti de atıyorum. Şöyle bir de köstebek atağına çıkalım. Yarasa gelirse kasırga elimde bu arada. Yarasa gelecek mi? Bekliyorum yarasayı. Hemen şöyle bir e, kasırgayı da atalım. Evet, eyvah demeye başladı ve bu maçımızı da kazandık. Evet, bu arada Mustafa abi elbette demiş. Ne elbette dediğini de bu arada bilmiyorum ama şöyle bir duraklatayım, kusura bakmayın. Evet, bu arada çıkan mesajdan dolayı tekrardan kusura bakmayın. Mesaja geri döndüm geldim. Yani destemiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir deste. Ee, yani sizlere de tavsiye ederim ki Brezilya'nın şu anda Lucas'ı da yenerek e, özellikle son zamanlarda en iyi Brezilyalı oyuncu Samuel Bassotto e, main olarak çoğu zaman bu desteği oynadığını, hatta e-spor maçında da bu destenin e, dünya finallerinde de bu destenin bir benzerini oynadığını sizlere söyleyebilirim. Eğer ki hoşunuza gidiyorsa deneyebilirsiniz. Belki burada Altın Şövalye biraz, hani Altın Şövalye'nin yerine ne alabilirim diye düşünebilirsiniz. O zaman da Kara Prens olabilir. Çünkü kasırgayla da uyumlu olur alan hasarıyla. Kara Prens'i tavsiye edebilirim. E, Valkür'ü çok tavsiye etmem. Belki Kara Prens olabilir, Oduncu falan olabilir. Ancak deneyebilirsiniz. E, güzel bir destedir arkadaşlar. Hani belki kasması zor olabilir ama mücadelelerde deneyebilirsiniz. Kupada benzerini deneyebilirsiniz. Ama sizlere kesinlikle tavsiye edeceğim, özellikle hızlı deste ve köstebek seven arkadaşların e, denemesi gereken bir deste olarak düşünüyorum ki Brezilya'nın en iyisi de oynuyor zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.